Merhaba arkadaşlar. Evet, sonunda beklenen Adalet Bakanlığı personel alımı başlamıştır. Öncelikle şunu ifade edeyim arkadaşlar. Videoda anlatmama rağmen herhangi bir sorun yaşarsanız yine sizlere yardımcı olacağım. YouTube ana sayfamda şurada gördüğünüz Instagram ve Telegram grubum var arkadaşlar. Özelden de yazabilirsiniz, sorun değil. Sizden ricam arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeniz. Videoyu izlemeden soru sormayın arkadaşlar. Videoda anlatmama rağmen bazı arkadaşlar soru soruyor. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Buna rağmen herhangi bir sorun yaşarsanız yine sizlere yardımcı olacağım. İkinci olarak başvuru sırasında hata yapmamak için şurada gördüğünüz başvurular yaptığınız başvurular olacak arkadaşlar. Başvuruyu yaptıktan sonra şuranın fotoğrafını bana atın arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube adresinden, Telegram veya Instagram'dan fotoğrafını atın, kontrol edin. Şuradaki numaralar önemli değil arkadaşlar. Burayı atmasanız da olur. Yaptığınız bütün başvuruların fotoğrafını bana atın. Kontrol edeyim. Bir sorun olmasın. Neden bunu söylüyorum? Daha önce bazı arkadaşlar Muğla örnek veriyorum. Mübaşirliğe başvurup Artvin'de de mübaşirliğe başvurmuş. Bu gibi başvurular iptal olur arkadaşlar. Ondan dolayı başvuru yaptıktan sonra şurada gördüğünüz yerin fotoğrafını bana atın. Sizler adına kontrol edeyim. Tabii ki içindeki bilgileri doldurmak sizlere aittir. Bunu da birazdan göstereceğim. Evet. Gelelim başvuru nereden ve nasıl yapılır arkadaşlar. Öncelikle E-Devlet'e giriş yapın arkadaşlar. Daha sonra şurada gördüğünüz arama motoruna Adalet Bakanlığı yazın. Ve şuraya tıklayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Toplamda iki başvuru hakkınız var. Biri zabıt katipliği, diğeri de ikame ve diğer unvanlar. Toplamda iki başvuru hakkınız var arkadaşlar. Onun dışında başvuru yapamazsınız. Yaparsanız iptal olur arkadaşlar başvurularınız. Biri buradadır arkadaşlar, iş başvurusunda. Diğeri kariyer kapısındadır arkadaşlar. Burada kariyer kapısında zabıt katipliği başvurusu var. Şurada iş başvurusunda ikame ve diğer unvanlar var arkadaşlar. Öncelikle şuraya iş başvurusuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz yeni başvuru deyin arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar, başvurunuzda hata olmaması için şuraya bir kez giriş yapın. Başvurunuzu onaylayın ve bir daha buraya giriş yapmayın. Yoksa başvurunuz iptal olur arkadaşlar. Başvuruyu yarıda da bırakmayın arkadaşlar. Yine de iptal olur arkadaşlar. Tek seferde giriş yapın, onaylayın ve bir daha buraya giriş yapmayın arkadaşlar. Evet, bu şekilde başvur deyin arkadaşlar. Okudum, kabul ediyorum. Videoyu bazen durduracağım arkadaşlar. Bilgilerim gözükmesin diye. Kaydet ve ilerle devam edin. Evet, burada pozisyon var arkadaşlar. Arkadaşlar, burada öncelik verilenler var arkadaşlar. Ve burası erkek ve kadın olarak öncelik verilenler buraya tıklayacak. Verilmeyenler buraya tıklayacak arkadaşlar. Ben infaz koruma memuruna başvuracağım. Diğer başvurular da aynı şekilde arkadaşlar. Herhangi bir farkı yok arkadaşlar. Bu şekilde infaz koruma memuruna başvuracağım. Diğerleri de aynı şekilde olacak arkadaşlar. Evet, buna başvuralım arkadaşlar. Devam et deyin. Yukarıdaki bilgileri okudum, kabul ediyorum. Kaydet ve ilerle.
Evet, bu şekilde bir sertifika çıktı arkadaşlar önümüze. Genelde İKM'de böyle bir sertifika yok arkadaşlar. Bütün başvurularda olduğu için İKM'yi ilgilendirmez arkadaşlar. Sertifika büyük ihtimalle kalorifer veya aşçılık sertifikası olması lazım. İKM'yi ilgilendirecek bir durum yok. Kaydet ve ilerleyin. Evet, geldik fotoğraf bölümüne. Arkadaşlar, fotoğraf bölümü ÖSYM'ye giriş yapın veya bilgisayar üzerinde bir fotoğrafınız varsa sürükleyip içine atın arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde olur. Ola ki olmadı, onu da göstereyim. Bilgisayara masa üstüne bir tane fotoğraf atın. Daha sonra Google'de PDF birleştirme yazın arkadaşlar. İlk sayfa tıklayın arkadaşlar. Şuradan fotoğrafı seçin. PDF'yi küçültün. Daha sonra indirin. İndirdikten sonra tekrar buraya yükleyin. Ama dediğim gibi herhangi bir yerde ÖSYM'de veya E-Devlet'te veya masa üstünde bir fotoğrafınız varsa tutup içine atın arkadaşlar. Yeşil yanarsa olur arkadaşlar. Evet, bu şekilde kaydet ve ilerle deyin. Bakın bunu da göstereyim. Kaydet ilerle yaptım, olmadı. Bakın Google'de herhangi bir fotoğraf yazdım. Şu şekilde bunu tıklayın. Şu şekilde içine atın. Bakın oldu. Yeşil yandı. Aynı şekilde siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu fotoğraf bana ait değil. Google'de buldum.
ÖSYM giriş yapın. Oradaki fotoğrafınızı bu şekilde içine atın, olur arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar ikamet adresini iletişim adresi olarak kullanmak istiyor musunuz? Evet deyin arkadaşlar. Kaydet ve ilerle.
Evet. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde iller çıkar arkadaşlar. Sadece bir ile başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Ekle deyip devam edin arkadaşlar. Başka bir daha başvuru yapmayın arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bolu seçtim arkadaşlar. Ekle deyin. Kaydet ve ilerle deyin arkadaşlar. Evet, bu şekilde buraları doldurun arkadaşlar. Kaydet ve ilerle. Son olarak arkadaşlar yukarıdaki bilgilerimin doğruluğunu kabul ediyorum. Tıklayın ve başvurun arkadaşlar. Başvurunuz onaylanacaktır arkadaşlar. Bakın şu şekilde yeşil yandı. İşleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir. Bu şekilde arkadaşlar. Gelelim zabıt katipliği alımı başvurusu nasıl yapılır arkadaşlar? Öncelikle arkadaşlar çok soru geldiği için bir değerlendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar kimse zabıt katipliğini kaçla kapatacağını bilemez. Sadece tahmin edebilir. Ondan dolayı bir değerlendirme yapalım. Siz de ona göre başvurunuzu hangi ile yapmak istiyorsanız yapın arkadaşlar. Bakın 1500 zabıt katibi alınacak. Her bir aday için 10 katı aday çağrılacak. 1500 çarpı 10, 15.000 yapar. Yani katiplik klavye sınavına girecek kişi sayısı 15.000'dir arkadaşlar. Şimdi ön lisanstan bir örnek verelim. Ön lisansta 77-78 alan bir arkadaşın genel sıralaması 70.000'den fazladır arkadaşlar. Şimdi 10.000 kişi daha önce atandı diyelim. 10.000 kişi Sağlık Bakanlığı'na gitti. 10.000 kişi Sağlık Bakanlığı'nı beklesin Eylül-Ekim ayındakini. Ve 10.000 kişi de başvuru yapmasın. Bir sonraki Adalet Bakanlığı alımını beklesin. Mübaşirlik falan. Kaç yapar arkadaşlar? 40.000 yapar. Peki klavye sınavına kaç kişi girecek? 15.000. 77 puan alan birinin genel sıralaması 70.000'den fazla ise 40.000 çıkarın arkadaşlar. Geriye kalır 30.000. Yani bu değerlendirmeye göre katipliğin 77-78 ile kapatması gerekiyor. Tabii bu bir tahmin arkadaşlar.
Ama genel olarak benim tahminim derseniz 75 falan ile kapatacağını düşünüyorum. Belki birkaç il 75'in altında olur. Diğer illerin çoğu 75'in üstünde olacaktır arkadaşlar. Bu bir tahmin arkadaşlar. Ben öyle dedim diye olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece tahminde bulunuyorum. Çok soru geldiği için bu şekilde bir değerlendirme yaptım. Ayrıca ben ücretli danışmanlık yapmıyorum arkadaşlar. Sadece başvuru yapmasını bilmeyen ve zamanı olmayanlar için ücretli bir şekilde başvuru yapabilirim. Sizler de boşuna ücretli danışmanlık yapmayın. Boşuna para vermeyin. İlla yapmak istiyorsanız gelin, ben sizlere yine yardımcı olurum. Bir yıl boyunca Adalet Bakanlığı'nda bütün alımlarda sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Çünkü geçen senelere göre gerçekten sistem çok değişti arkadaşlar. Geçen senelerde bütün illerde kontenjan açılırdı. Şu anda yok. Bütün illerde kontenjan yok. Ayrıca Katip'te 1500 kişilik bir alım var. Keşke alımın iptal edilip Sağlık Bakanlığı'ndan sonra tek seferde gelseydi daha iyi olurdu. Umarım bir sonraki 15.000'lik alım tek seferde gelir. Ancak bazı kaynaklara göre 5-6 bin Aralık'ta, geriye kalan sayı ise Mart-Nisan gibi gelecek diye haberler var arkadaşlar. Umarım 15.000 tek seferde gelir. Yoksa puanlar yine yüksek kapatacaktır. Bu arada zabıt katibi alımı tekrardan olacaktır tabi. Ayrıca sizlerden bir ricam, 70'in üzerinde klavyede yazamayan varsa lütfen başvuru yapmasın. Sınava bir iki ay var. Bu bir iki ay içinde 90'ın üzerinde yazamaz arkadaşlar. Evet, belki evde yazabilir ama sınavda yazamaz arkadaşlar. Boşuna başvuru yapmayın. Bu alımı 2 yıl boyunca bekleyen bazı arkadaşlar var. Başvurup gitmeyen arkadaşlar da var. Onlardan ricam, başvurup gitmeyecekseniz lütfen başvuru yapmayın. İnsan kendisi için istediğini kardeşi için de istemesi gerekiyor. Böyle bir yorum tavsiyede bulunayım. Tabi puan sizin, karar sizin. Sadece ben bir yorumda bulundum. Bu şekilde. Şimdi gelelim Adalet Bakanlığı Zabıt Katipliği başvurusu nasıl yapılır? Bunu göstereyim. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar arama motoruna Adalet Bakanlığı yazın. Şurada gördüğünüz kariyer kapısı, kamu işe alımı tıklayın arkadaşlar.
Daha sonra giriş yaptıktan sonra yeni başvuru deyin arkadaşlar. Şurada gördüğünüz yeni başvuru. Evet, buraya tıklayın arkadaşlar. Başvuru deyin. Evet, yukarıdaki bilgileri kabul ediyorum. Devam edin. Evet, alan seçin arkadaşlar. Bakın burada öncelik mezuniyet verilen kontenjanlar burada. Genel olarak burada arkadaşlar. Adalet mezunu iseniz öncelik kontenjanlara başvurmak istiyorsanız bunları seçebilirsiniz. Yoksa genel mezuniyet arkadaşlar. Örneğin ben genel mezuniyet, öncelik bende yok. Ankara'ya başvurmak istiyorum. Tıkladım. Devam ediyorum. Yukarıdaki bilgileri okudum, kabul ediyorum. Kaydet ve ilerle. Daha sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz lise bilgileriniz var. Bunları doldurmanız gerekiyor. Diploma notu, mezuniyet tarihi. Diploma nasıl eklenir onu göstereyim arkadaşlar. Google'e girdikten sonra arkadaşlar PDF birleştirme deyin. Lise diplomanızı bilgisayarın masa üstüne atın arkadaşlar. Daha sonra 1, 2, 3 fark etmez herhangi bir sayfaya girin. Şuradan diplomayı seçin, indirin. Daha sonra masa üstüne attıktan sonra arkadaşlar ben daha önceden yaptım. Şu şekilde dosya ekleyin deyin. Bakın şurada benim diplomam. PDF haline dönüştürdüm. Aç deyin. Bakın yeşil yandı. Oldu arkadaşlar. Buradaki bilgileri de doldurun tabii ki. Daha sonra kaydet ve ilerleyin. Bu şekilde bilgileri dolduruyorum arkadaşlar. Bunları onaylayın. Kaydet ve ilerleyin arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi iki tane belge var arkadaşlar. Bunları sizden istiyor. Doldurmanıza gerek yok. Bakın şu şekilde zaten açıklamada mezuniyet gösteri öğrenim belgesini doldursanız da sorun olmaz. Doldurmasanız da önemli değil. Bakın şurada yazıyor zaten. Ben doldurmadan direkt kaydet ve ilerle diyorum. Sorun olmaz. Rahat olun. Daha sonra şuradan bilgileri doldurun arkadaşlar. Ben F klavyeden gireceğim. Şu şekilde doldurdum hepsini. Kaydet ve ilerle. Evet arkadaşlar. Son olarak şurada gördüğünüz yukarıdaki bilgileri doğruluğunu kabul ediyorum. Onaylayın ve başvurun arkadaşlar. Başvuruyorum. Bakın şu şekilde işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burası benim X adresim. Eski adıyla Twitter. Şuradan beni takip edin arkadaşlar. Sonuçlar açıklanınca burada paylaşım yapacağım. Ayrıca daha önce çıkmış ve çıkabilecek mülakat sorularını her gün bir adet paylaşacağım burada arkadaşlar. Klavye sınav uygulaması hangi ekran olacak? Burada paylaşmışım. Ve metin klavye sınavına bir hafta kala metinler yayınlanacak. Onu da burada paylaşacağım arkadaşlar. Buradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Normalde YouTube'da alımla ilgili paylaşım yapmıyorum. Sadece Adalet Bakanlığı ile ilgili yapıyorum. X veya Instagram hesabından yapıyorum diğer alımları arkadaşlar. YouTube'da sadece KPSS'ye girecek arkadaşlar için tarihte zorlanan varsa videolarımı izlesin, faydasını görecektir. Benim attığım tarih videolarında 20'nin üzerinde rahat şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, elinizde bir kitap veya dinlediğiniz bir tarih hocası varsa orada anlatılan her şeyi soru cevap şeklinde paylaşmışım arkadaşlar. Hiç kimsenin anlatmadığı geçen seneki KPSS sorularında benim paylaştığım sorular var arkadaşlar. Bunlar sınavda çıktı arkadaşlar. Yani demek istediğim bu şekilde benim videolarıma bakarsanız 20'nin üzerinde rahat şekilde yaparsınız arkadaşlar. Ortalama 15 video, 1 saat desek 15 günde bir tarihi baştan sona rahat şekilde bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bütün PDF'ler benim elimde. Ücretli bir şekilde de PDF olarak gönderiyorum tabii ki. İsteyen varsa Telegram veya X veya Instagram'dan bana yazarsa kendisine ücretli bir şekilde gönderirim. Bütün konular mevcuttur arkadaşlar. Sadece çağdaş Türk ve dünya tarihi yoktur. Dediğim gibi videoyu tarihte zorlanan varsa sadece paylaştığım sorulara baksın. 20'nin üzerinde rahat şekilde yapar arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler dilerim.